Değerli izleyiciler, bugünler neredeyiz? Kırklareli ilinin şirin mi şirin, tarih mi tarih kokan buram buram Vize ilçesindeyiz ve Vize Belediye Başkanımız Ercan Özalp ile birlikteyiz. 5 yıldır görev yapıyor ama aylar öncesinden daha genel merkezden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinden siz bu dönemde adayımızsınız dediler ve start verdiler. Ve hizmetlerine gördüğümüz kadarıyla Facebook'larda ve YouTube sayfalarında tam gaz devam ediyor. Bir gidelim bir yoklayalım dedik. Nedir bu hizmetler, son hizmetler ve gelecek hizmetler, yaptığı hizmetler bugüne kadar ve partisine ilgili olarak veya Kırklareli İl Başkanlarına neler söylemek isteyecek, Vize seçmen halkına neler söylemek isteyecek hizmetleri harici. Evet başkanım, sizlere öncelikle tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın, başarılı daim olsun diyoruz. Öncelikle ne demek istiyorsunuz? Sizleri tekrar yine aday gösterdi. Genel Merkeziz ve Kırklareli İl Örgütü olarak, Vize İl Örgütü olarak arkanızda.
Şimdi öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum. 5 yılda ilçemizde yapılmayanları yaptık. İlkleri gerçekleştirdik. Seçim maratonunun sonuna doğru geldiğimiz dönemde genel merkezimizin takdiriyle başta Sayın Genel Başkanımız, parti meclisimiz olmak üzere milletvekillerimize, il yönetimimize tekrar bizleri bu göreve uygun gördükleri için, layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemde de yeni projelerimizde halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Çalışacağız hep birlikte. İyi şeyler olacak ve çok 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 iyi olacak diyorum. Partimin bütün kademelerinde görev yapan, başta ilçe yönetimimiz, ilçe kadın kollarımız, ilçe gençlik kollarımız, partililerimiz, çok değerli ilçe halkımız olmak üzere ben de hepsine şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi iletiyorum. Son 5 yıl içerisinde biz ne gerekiyorsa yaptık. Fakat ben 5 yıl içerisinde söz verdiklerimin çok çok fazlasını yapmanın haklı gururunu yaşıyorum. Şu elimde gördüğümüz broşür 5 yıl önce benim hazırladığım, seçim vaadi olarak vaat ettiklerimi yazdığım broşür. Bu söz verdiklerimin hepsini yazmışım ki ben laf olsun diye söz vermem. Beni yakından tanıyan arkadaşlarım, dostlarım, hemşehrilerim de bilir. Söz vermek demek ben bu işi yapacağım, rahat olun demektir. Bu söz verdiğim bütün hizmetleri gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyorum. Tabii bununla birlikte bizler 5 yıl içerisinde çok daha fazla işler yaptık. Ama emin olun biz 5 yıl görev yapmadık. 3 yıl görev yaptık. 2 yılımız biliyorsunuz pandemiyle geçti. Seçildik, göreve talip olduk. Nisan ayında mazbatamızı aldık. 6 ay sonra, 8 ay sonra 2020'nin başında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir pandemi olayıyla karşılaştık. Herkes bunun çok kısa bir sürede biteceğini tahmin etti ama pandemiler 2 yıldan önce bitmez. Bu bilimsel bir gerçektir. Belki dünyanın yaşadığı yüzlerce yılın en büyük olayını yaşadık tüm dünyamızda. Biz de etkilendik.
Pandemide herkes evlerinde otururken çöpü topladık, <clears throat> suyumuzu akıttık, kanallarımızı temizledik. Herkes evindeyken, pandemide Covid salgınları devam ederken cenaze hizmetlerini biz kaldırdık. Herkes yasaktı, kimse yok. Cenaze hizmetlerinden tutun, aklınıza ne gelecekse sosyal yardımlar olmak üzere hiçbir zaman da ağlaşmadık. Üzerimize düşeni yaptık. Pandemi bitti. Eyvah dedik, ne güzel. Pandemiden kurtulduk, yasaklar kalktı. Derken <clears throat> tarihimizin, Cumhuriyet tarihimizin en büyük enflasyonuyla karşılaştık. Şöyle anlatayım. Benim ilçemde 250 bin liraya satılan daire şu anda 3,5 milyon lira. Yani yanına bir sıfır eklendi her şeyin. 70 bin lira elektrik parası o zaman belediye ödüyorduk. Şimdi 700 bin lira ödüyoruz. Bir torba çimento 20 lirayken şu anda 120, 130, 150 liralara dayandı. Böyle kısa zamanda meydana gelen fiyat artışlarıyla ne oldu? Biz de gelirlerimizi arttıramadık. Yani suya %300 zam yapamadık. Emlak gelirleri %500 artmadı ama hiçbir mazereti de kalkıp halkımızın karşısına bu böyle oldu, bu böyle oldu demedik. Bizler pandemiden sonraki dönemde projelerimizi nasıl yaparız diye düşündük. Formüller ürettik. Bunun haricinde ihale yapıyorsunuz, fiyat artışları var, ihalelere kimse girmiyor. Bunların hepsini zaman içerisinde açtık. Gördüler ki bir şey yaptığımız zaman paramızı gününde ödüyoruz. Şu anda gururla söylüyorum. Vize Belediyesi hiçbir kurum ve kuruluşa borcu olmayan tek belediyeyiz biz. Çalışanlarımızın ücretlerini de iyileştirdik. Verdiğimiz sözleri dedik ki o doğalgaz Vize'ye gelecek. Gittik Gazdaş'ta taahhütnamede bulunduk. Gelin kazın dedik, bir şey istemiyoruz. Ben size elektrikçi vereceğim, sucu vereceğim, kamyon vereceğim, kepçe vereceğim. Yeter ki bu işi yapın. 2 tane gaz istasyon yeri verdik. Sağ olsunlar kırmadılar ve ilçemde şu an bugün itibariyle 5500 abonede doğalgaz yanıyor. 50 kilometre hat döşemesi yapıldı. Bizler bu hat döşemesi yapılan yerlerin yollarını yaptık. Doğalgaz kazısı esnasında elektrik arızası meydana geliyor, su borusu patlıyor, kanal patlıyor. Bırakın altyapıyı sadece yolu, hepsini açtık. Mazeret üretmeden işimizi yaptık. Bölgenin, Trakya'nın en güzel sokak hayvanları barınağını ve rehabilitasyon merkezini yaptık. Dün malzemeleri de geldi. Bitirdik bir hastane şeklinde. 5 dönümlük bir araziye yaptık bunu. Bu 5 dönümlük araziyi önce satın aldık. Ondan sonra imara aldık. Ondan sonra projelerini çizdirdik. Bakanlığa onaylattık. Ruhsatlı ve projeli bir şekilde yaptık. Ben şimdi çevremdeki insanlar barınak yapıldı zannedince zannediyorlar kulübeler koyduk falan filan değil. Gezmenizi tavsiye ederim. Bir hastane şeklinde oldu. Veteriner hekimimiz de var. Çevre düzenlemesini arkadaşlarımız yapıyorlar. Bir hafta 10 gün içerisinde de hizmeti açacağız. Yine belediyemize kendi öz kaynaklarımızı kullanarak 14 tane araç aldık.
Bugün kar küreme aracından tutun, kamyonumuza kadar, çift çeker traktörümüze kadar, süpürge makinemize kadar bunları ihtiyaçlarımızı, makine parkımızı tamamladık. Kepçesi dahil olmak üzere. İlk yaptığımız işlerden bir tanesi soğutuculu bir cenaze arabası almak ve halkımızın hizmetine ücretsiz bir şekilde sunmak. Dün sordum çocuklara. Kaç cenazeye gitmiş dedim. Şehir dışından, sadece şehir dışından bugüne kadar 5 yıl içerisinde 700 tane cenaze hizmetinde bulunmuşuz. Ücretsiz bir şekilde soğutucu. Kastamonu'ya gönderdim, Zonguldak'a gönderdim, Bursa'ya gönderdim, Edirne'den aldım geldim. Kim olursa olsun sadece ilçenin de 24 köyünde cenaze hizmetleri bize ait. Sosyal belediyecilik, ücretsiz, kesinlikle hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Bugüne kadar yapılmayan, bugüne kadar olmayan hizmetler. 100 yıllık belediye başkanı oldum, soğutuculu bir cenaze aracı yok. Şunu söylüyorum, Vize'de yaşayan herkesin yeni doğan bebekten itibaren işin sonuna kadar ne varsa hepsi bizim görevimiz. Yine hiçbir mazeret öne sürmeden ilçemde Zübeyde Hanım Parkı yaptık. Moloz deposuydu. Zübeyde annemizin heykelini diktik. İnce Koru Mesire alanımız vardı. Kalkınma Ajansı ile beraber düzenledik. Açtık, hizmete sunduk, kiraya verdik. Evren Mahallemizde bir park yaptık. 2500 metrekare bir alana. Öğretmenlerimizin isimlerini verdik. Bunun gibi 6 tane, 7 tane park yaptım. 2 tane de parkımız şu anda bir hafta 10 gün içerisinde bitmek üzere. Bir tanesinin ismini Ali Rıza Efendi Parkı koyuyoruz. Bir tanesini de Özgürlük Parkı koyuyoruz. Şöyle bir özelliğimiz var. Benim yaptığım parklara hiçbir şekilde çay ocağı falan yapmıyoruz biz. Vatandaş gidiyor, oturuyor sessizce. Gürültü yok, patırtı yok, hiçbir şey yok. Orada kendisi ne istiyorsa, huzur buluyorsa çocuklarımız da gidiyor, oynuyorlar. Kimse anne, teyze, çay içmedin, kahve içmedin, buradan kalk, onları kesinlikle de diyemez. Bizim amacımız, anlayışımız bu. Sanayi sitemizin tüm yollarını yaptım. 7-8 milyon lira bir para harcadım. Beton attım. Söz vermiştim. Dedim ki bir kentin küçük sanayi sitesi o kentin yüz akıdır. Şimdi ben gezdim oralarını beton attıktan sonra. Arkadaşlarımız diyorlar ki ya başkanım sen bize söz verdin ama buraya beton atacağım dedin ama yollarımızı yapacağım dedin ama biz zannettik ki 2 parmak, 3 parmak buraya beton atılacak. Emin olun oraya 30 santim, 20 santim, bazı yerlerde 35 santim beton attık. Bozulmayacak şekilde yaptık. Bugüne kadar bunlar yapılmayan hizmetler. Atatürk Caddemize baştan başa doğalgaz çalışmaları bittikten sonra yeniledik. Şimdi arkadaşlarımız diyorlar ki ya başkanım seçim var diye mi bunu yapıyorsunuz? Hayır, doğalgaz çalışmaları bitti. Biter bitmez ertesi gün başladık. 30 tarih defterime baktım. 30 Ekim'de ihalesini yapmışız. Fakat doğalgaz çalışmalarının uzun sürmesi, yağmurların geçe kalması bizim 15 Kasım'da yapacağımız çalışmaları bir ay geciktirdi. Acaba dedim kaç günde yapmışız?
Defterime baktım. 52 günde bütün çalışmalarımızı tamamlamışız. Çok güzel aydınlatma direklerine sahip olacağız. Zübeyde Hanım caddemiz var. Belediyenin arkasındaki cadde 2 yıl önce sıfırdan yaptım. Doğalgaz çalışmaları biter bitmez. Kaldırım yoktu. Kaldırımlarıyla birlikte. Bağlar caddemiz vardı. Bunlar cadde olan kısımlar. Yine burada da çalışmalarımız biter bitmez 3 yıl önce Bağlar Caddemizi, otogar çevremizi, kaldırımlarını yaptık. Kilit taşımızı yaptık, asfaltımızı yaptık. Ne kadar yol varsa Vize'de hiçbir şekilde söz verdiğim gibi hepsini gerçekleştirdik. Bu yıl sadece 2023 yılında yollara harcadığımız para 50 milyon TL. Bakın, ev yapmış insanlar 30 yıl önce cezaevi dediğimiz o bölgede toprak yolları, hiç üzerinde bir şey yoktu. Onları da soğuk asfalttan kapladık. Aşağı yukarı 10 kilometre yakında soğuk asfalt olayı gerçekleştirdik. Yine bizim kale mahallemiz var. Orada 4-5 tane mahallenin ve sokaklarımızı doğal küp taş kapladık. Avrupa Birliği projemizin <clears throat> bir tanesi de geçti. Bu 2024 yılında kalan 3 sokağımız var. Onları da tamamlayacağız. Hatta dün itibariyle konuk Bulgaristan Belediye Başkanımız da buradaydı. Yerlerle beraber gezdik. Bunun haricinde yaptığımız okullara oyun grupları koyduk. İlçemizi susuz bırakmadık. Küresel ısınmayla karşılaştık. Belediye başkanı oldum. 6 ay sonra su sıkıntısı başladı. Hiçbir mazeret gerektirmeden 3 tane sondaj yaptım trafosuyla birlikte. Kendi imkanlarımızla yazında takviye yaparak bunları kullanıyoruz. Mahmut Erbil Caddemiz var. Lüleburgaz yolu dediğimiz yerde bölünmüş bir caddeydi. Oraya 3 sene önce 2 tane kavşak açtık. Bu yıl orasını da asfaltını da yaptık. Yine aynı şekilde Vize otogarımız bizim geldiğimiz zaman kiradaydı. Kira sözleşmesi bitti. Kiraya vermedik. Kendimiz işletiyoruz. Korkunç derecede bir gelir kaynağımıza sahibiz orada. Düğün salonlarımız kiraya vermedik. Biz işletiyoruz. Çok komik paralarla halkımıza veriyoruz ve benim şu anda düğün sosyal belediyecilik 2024'ün Kasım ayına kadar düğün salonlarımız dolu. Cuma, cumartesi, pazar yer yok. Şimdi ihalesini yaptık. Önümüzdeki hafta temelini atacağız. Festival sahamızın alt kısmında 1000 metrekare kapalı, 1000 metrekare yanında hemen açık. Bunlar yan yana bir düğün salonu yapıyoruz. 1000 metrekare kapalı, hemen 5 metre yanında 1000 metrekare açık. Çocuğunuza düğün yapıyorsunuz. Yazlık olan, açık olan kısmında düğününüzü yapın, kapalı kısmında yemeğinizi verin. Eşi benzeri örneği burada yok. Hemen onun arka kısmına da yarı olimpik bir havuz yapacağız. Yine bu tesisleri belediyemiz işletecek. Halkın menfaatine çocuklarımız orada yüzme öğrenecek. Hafta içi bir gün, iki gün bayanlara, bayan personel hizmet verecek, açık olacak. Halkımızın yararına yapılan hizmetlerden biz taraf olan kişileriz.
Eğitim desteği verdik. Bakın Trakya'da gururla söylüyorum. Dedi ki bu yıl 2023 yılında üniversiteyi kim kazandıysa ilçemiz ve köylerimizde biz bunlara bir eğitim desteği vereceğiz. Çünkü daha önceden burs vermek serbest yasaklandı. Yüze yakın öğrencimize eğitim desteği verdik. 4 yıllık üniversiteyi kazanan öğrencilerimize 4.000 lira, 2 yıllıklara 2.000 lira, 5 yıllıklara 5.000 lira gibi. Bunlar, ben şimdi izliyorum, çevremdeki, gururla söylüyorum, çevremdeki hiçbir belediyenin yapmış olduğu uygulamalar değil. Eğitim desteği verdik. Ben ilçemde 13'e yakın özürlü okulu da var burada. Meslek yüksekokulu da var, ilkokulu, ortaokulu. Bütün araç gereç ihtiyaçlarının, maça gidecekler, efendim Kırklareli'ne gidecekler, çocuklar gidecek. Çocuk oldu mu işin içerisinde ben tarafım. Hepsini de bizler karşılıyoruz. Baktık ki Vize Spor çıkmaza girdi. Ona da sahip çıktım. Dedim bunu biz Vize Belediye Spor yapalım. Tüm harcamalarını biz yapıyoruz. Onun hocasını da belediyede işe aldık. Çocuklarımızı şey yapıyor. Bugün Vize Spor çatısı bünyesi altında sadece oynayan amatör kulüp değil. 500'e yakın öğrencimiz var. Bunun alt grupları var. Satranç kulübümüz var. Voleybol gruplarımız var. Liselerde, lisede, ortaokulda okuyan kızlarımız var. Şampiyon oldular, birinci oldular. Madalyalarını getiriyorlar. İşte başkanım sizin sayenizde oldu diye gurur duyuyoruz. Belediyenin yapması gereken, sosyal belediyeciliğin yapması gereken hizmetler. Evren Mahallemiz var burada. 20 yıldır bir okul sorunu var. Bakanlık okulu yapacak, yer yok. Bakanlık okul yapacak, arsa yok. Ya kolayı var arkadaşlar. 18. madde imar uygulaması yaparsınız, sorunu çözersiniz. Yaptık. Milli Eğitim'e götürdüm. Eylül ayında 6500 metrekare arsanın tapusunu verdim. 2024 yılında ihaleye çıkacaklar. Oraya bir ilkokul yapılacak. Bana dediler ki bir anaokulu yapalım bize. Bir hayırsever yok mu? Milli Eğitim dedi. O zaman dedim ya ben size bir yer vereyim. Çünkü anaokul askerlik şubesinden bozma bir yerde bir anaokulumuz var. Şimdi Milli Eğitim orada yapıyor. Gittim yine Evren Mahallemizde 2500 metrekare bir arsayı 5 yıllığına okul yapılması şartıyla verdim. 5 yıl içinde yapılmazsa geri alacağım. Oraya da önümüzdeki yıl bir projeli anaokulu yapılacak. Bunun haricinde üretici kadın kooperatifi kurduk burada. Onlara bir yer aldım, restore ettim, verdim. Bu önüm 2024 yılından sonra daha da geliştireceğiz. Kendi hallerine gidecekler. Yapılmayan burada birçok iş yaptık. Aklıma gelmiyor ki şimdi. Hastane yapıldı, devlet hastanesini devlet yaptı, yolu yok. Şehrin bittiği yerde, başladığı yerde. Dediler yolunu yap ya. Ben kendi yolumu yapamıyorum burada. Hadi hastane açılacak, kaymakam bey böyle böyle rica ediyoruz falan filan.
Pandemi dönemi. Neyse hiç yol yoktu. Yolunu yaptık, asfaltladık, köprüsünü yaptık, kanalını yaptık. Çevre yolumuz bitti. Bir ay içerisinde açılacak. Açıldıktan sonra kendi kullandığımız yol bize kalacak. O yolun da çok araç geçiyor o yoldan. O bittikten sonra o yolda tekrar biz hem daraltacağız hem de orada yolumuzu da yapacağız. Yol bize kalacağı için kendi kendimize kalacağız. Çevre yolu yapılması için yapan müteahhite yer verdim. Ben de kaldı işçileri. Yani yeter ki yapılsın. Bakın vizenin yararına olan şeyler bunlar. Kim vizeye bir taş koyduysa, kim vizeye bir şey yaptıysa ben onun yanındayım. Geçenlerde kimsenin haberi yok. Randevu aldılar Ankara'dan. KYK'dan gelmek istiyorlar, Kredi Yurtlar Kurumu'ndan. Tamam dedim. Gün verdim, geldi. Ben de bebek ziyareti var, geziyorum. Geçen hafta Perşembe günü. Gelince dedim bana haber verirsiniz. Bir geldim, bu odada 16 kişi. Kapının önünde 06 plakalı bir minibüs. Kocaman. Buyurun dedim, hoş geldiniz. Dediler ki biz başkanım Kredi Yurtlar Kurumu'ndan geliyoruz. Buraya bir yurt yapacağız. Tamam yapın, bizden ne istiyorsunuz? Ama dediler bizim yüksek okulu yanında yapacağımız yere biz bu yurdu sığdıramıyoruz. 3 kat oraları. Ne istiyorsunuz benden? Bizim başkanım dediler 7 kat olması lazım. Ya siz bunu yapın, ben size 10 kat izin vereyim. Şimdi tamam mı? Tamam. Ciddi mi söylüyorsunuz? Ciddi söylüyorsunuz. Bu da onların getirdiği yurdun planları. Tamam dedim, biz imar uygulamalarını yaparız. Siz de bir an önce başlayın. İlçe yararına kim bir şey yapıyorsa ben hep ona tarafım. Karşıda değilim. Kredi Yurtlar Kurumu. İsterim tabii KYK yurdu olsun. Gelen çocuklarımız burada kalsın. Biz de onlara hatta veyahut da onlara başka tesisler de yapalım. 2 adet tır parkı yaptım ilçemde. Sergen Taşıyıcılar Kooperatifine tahsis ettim. Ücretsiz bir şekilde kullansınlar diye. Yani bir yerde tırlar var. Bir yanda çözümsüzlük var ama çözüm üretmek de bizlerin görevi, bizlerin işi. Şimdi tabii belediyenin görevi bunlar. Belediyenin görevi halkın yaşamını zorlaştıracak işler yapmak değil. Evet. Ben 5 yıl önce bir söz verdim. Dedim ki değerli Vizeliler, değerli hemşerilerim, kardeşlerim. Ben görev yaptığım sürece vizenin yararına olmayan hiçbir projeye imza atmayacağım. Evet. İmzamı da yapmadım, atmadım. İmar planlarını İller Bankası'na yaptırdık, onaylattırdık. Revizyon ettirdik. 3 tane imar uygulaması yaptım. Vize Belediyesi'ne 30 bin metrekare, 30 dönüm arsa kazandırdık. Festivallerimizi düşünüyoruz. Festival sahasını yeniden düzenleyeceğiz. Bir projemiz var. Avrupa Birliği'nden geçti. Onun etrafını yürüyüş yolları, bisiklet yolları yaparak standlarımızı daha rahat kullanmak için gerekli düzenlemeleri yaparak düzenleyeceğiz. Bu yeni yaptığımız 100. yıl sosyal tesislerimiz, festival sahamızın uç kısmında hepsi bir kompleks olarak düşündük. Yine orada bir park ve bir lokanta da yapacağız. Daha böyle festival günlerinin dışında da kullanmak amacıyla.
Bugün siz gelmeden önce tiyatro etkinliğimiz vardı. Yüksekokulun salonunu kullandık çocuklara yönelik. Bu akşam da yetişkinlere yönelik var. Orada da konuşma yaparken dedim ki önümüzdeki dönem yapacağım ilk işlerden bir tanesi 300 kişilik bir tiyatro ve sinema salonu yapmak merkeze yakın. Ve yapacağımız bu etkinlikleri her ay düzenli hale getirmek. Tiyatro etkinlikleri ücretsiz. Belediyenin görevi olan işler bunlar. Her yıl düzenli olarak Kasım ayında atamızın huzurunda 300-400 tane vatandaşımızı ücretsiz bir şekilde götürüyoruz. Bunu düzenli hale getirdik. 5 yıl boyunca bunu gerçekleştirdik. Ramazan ayındaki etkinliklerimiz zaten bizlerin devam ediyor. Kurtuluş konserleri yapıyoruz 1 Kasım'da. Düzenli olarak bu etkinliklerimize devam ediyor. Bizler mesela 2 kere uluslararası resim çalıştayı yaptık. Trakya'da eşi benzeri yok. Uluslararası ressamların gelip çalıştığı. Bakın şurada bir Atatürk posteri var. Gülen bir Atatürk posteri var. Bu da bizim resim çalıştayında yaptığımız. Geldiğimiz zaman bir kardeş şehrimiz vardı. Bizim proje ortağımız. Geldikten sonra Sozopol Belediyesi ile de bakanlıklar arası resmi kardeş şehir olarak olduk. Ve onlarla da bu yeni Avrupa Birliği'nde projelerimiz var. Biraz önce söz ettim. Projemizin bir tanesi festival sahasının düzenlenmesi. 500 bin avroluk bir proje. Oraya bir 500 bin avro ve geçti, onaylandı. 500 bin avro bedelle Avrupa Birliği hibe alarak orada güzel bir işler yapacağız festival sahamızda. Kültürel sanat etkinliklerin bizler de her zaman yaşamın içinde olacağız. Vize'nin sakin şehir kalması için, Vize'nin bu güzel ilçenin, bu tarihi ilçenin özelliğinin bozulmaması için, eksiklerin giderilmesi için. Şimdi ben gezdiğim zaman haklı bir gurur yaşıyorum. Evlere girdiğim zaman doğal gazları yanıyor. Hava tertemiz, pırıl pırıl. Benim sayemde oldu. Her hanede bizlerin sayesinde, bakın mübalağasız abartmadan söylüyorum, 20 bin lira, 25 bin lira yıllık kazancı var. Bunun da haklı gururunu yaşıyorum. Caddelerimizi, sokaklarımızı gezdiğim zaman şu parkı biz yaptık diyorum. Arkadaşlarım da bunun gururunu yaşıyor. Meclis arkadaşlarım da bunun gururunu yaşıyor. Ve bizler belediye meclisinde bizim bütün kararlarımız da parti gözetmeksizin hepsinin onayıyla geçmiştir bugüne kadar. Çünkü ilçenin faydasına olan işler biz gerçekleştiriyoruz burada. Artı dünya kadar insana yardım ediyoruz. Ben hiçbir zaman verdiğim erzak, odun, kömür bunları hiçbir yerde paylaşmamışımdır. Yaşlara yemek veriyorum sabah akşam. Hiçbir yerde paylaşmamışımdır. Hiçbir fotoğrafımı göremezsiniz. Ve bunları benim arkadaşlarım sivil araçlarla götürürler. Bunu da şöyle söyleyeyim. Ailenin reisi bile bunu bilir. Eşi belki bilmez, belki çocukları bilmez. Çocukları der ki bu odunu, bu kömürü ya da bu paketi babam bize aldı getirdi. Bunlar ayrı olan işler. Bunları biz yapmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bizleri tekrar bu göreve layık görürlerse onlarla birlikte tekrar biz çalışacağız. Yapılmayan, eksik kalan işlerimizi bitireceğiz. Bunlardan bir tanesi 2-4 yaş arası gündüz bakım evi yapmak istiyoruz.
Merkezi olan bir yerde, kreş şeklinde ihtiyacımız var. Sıra artık ona geldi. Bunlardan bir tanesi kapalı bir spor salonu yapmak istiyoruz. Burada yetmiyor, şu andaki devletin bir salonu var. Biz de bunun bir ikincisini yapmak istiyoruz. Hatta bunun içinde de bir tane bir yüzme havuzu da olsun. Bir tarafı da basketbol, voleybol şeklinde kullanılsın. Sosyal projelerimize devam etmek istiyoruz. Bir de ikinci dönemde bizim güneş enerji sistemiyle ilgili belediyemize gelen elektrik faturalarının azaltılması ile ilgili bu güneş tarlası diye yapılan çalışmalar var. Onlarla ilgili projelerimiz var, hazırlıklarımız var. Onları yapıyoruz. Buradan edeceğimiz tasarruflarla da ilçe halkımızın daha rahat yararlanması için sokaklarımızın, caddelerimizin temiz olması, pırıl pırıl olması için oralarda o paraları harcayacağız. Bu tarihi kenti, 8 bin yıllık geçmişe sahip olan bu kenti Trakya'da değil, ülkemizde bir cazibe merkezi haline getirmek istiyoruz. Ama inşaatlarıyla, 7 katlı, 10 katlı binalarla değil. Ben şunu söylüyorum. Benim insanlarım bize de otursunlar, Çerkezköy'de çalışsınlar, Çorlu'da çalışsınlar ama bize de gelsinler, ikamet etsinler. Arabalarını park edecek park alanları olsun. Ailelerin, çocukların gidebileceği yeşil alanlar, parklar olsun ve sosyal hayatın aktivitelerin içine katılacak da bizim yerlerimiz olsun. Bunun da en büyük bir tanesi sıra ona geldi. Bir, demin de söyledim, bir sinema ve tiyatro salonu yapıp, çünkü ilçemde bugüne kadar hiç yok, bunu faaliyete geçirmek istiyoruz. Bunu da halkımızın desteğiyle, Allah'ın izniyle inşallah önümüzdeki yılda 31 Mart'tan sonra adımını atarak gerçekleştireceğiz.
Bir başka Seçime Doğru programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.